Hepinize selamlar ve merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dört bin beş yüz liraya oyuncu bilgisayar toplayacağız. Sizler için gene fiyat performans parçaları sıraladık diyebilirim. Ayrıca bize destek olan herkese çok çok teşekkür ediyorum ve ilk parçamızla başlıyorum. Evet arkadaşlar, ilk parçamız anakartımız, bizim sponsorumuz olduğumuz anakart diyebilirim hatta. Gigabyte'ın B dört yüz elli M modeli arkadaşlar. Ee, biraz daha bütçe yükselttiğimde farklı anakartlar kullanacağım. Ama yani bu bantta bu anakart bizim için en iyisi diyebilirim. Ee, üç bin altı yüz megahertz'e kadar RAM destekliyor arkadaşlar. Onun haricinde, e, farklı güzellikleri de var arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim sizlere. Ya bundan, e, bu fiyata daha iyi bir anakart yok bence. Ama biraz daha bütçe yükseltirseniz arkadaşlar birkaç tık daha iyisini alabilirsiniz. Ama bence anakart olabildiğince minimum tutulmalı. Yani çok da abartmadan bütçeyi. Mesela yani adam gidip bin beş yüz liraya falan, yani bin lira üstüne falan anakart bakıyor. Bence gereksiz bana soracaksanız. Yani geleceğe yönelik diyor olabilirsiniz ama yani bence geleceğe yönelik bile değil aslında. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Bence saçma. Çünkü en çok paranın işlemciyle ve ekran kartına verilmesi gerekiyor. Benim kendi görüşüm bu tabii ki de. Zaten bu genel de bir görüştür aslında. Hatta ekran kartına diyebilirim yani. İşlemci gene minimumdan darboğaz yapmayacak şekilde ekran kartında en tepeden seçmemiz gerekiyor. Neyse arkadaşlar, bunun yorumlarına hemen bir gelelim. Ee, işte sekiz tane yorum var. yedisi çok iyi. Bir tanesi de dört yıldız vermiş. dört yıldız vermiş, belli teknolojik falan filan demiş. Bunu okumuştuk zaten ya. Bir önceki videoda yorumlara değinmiştik arkadaşlar. Yine aynı anakart tercih ettim. E, duruma göre linki değiştirebiliriz arkadaşlar, daha uygunu bulursak. Ayrıca daha uygunu bulursanız da yorumlarda bekliyorum diyorum ve bir sonraki parçamıza geçiyorum arkadaşlar. Evet, bir sonraki parçamız, e, işlemcimiz A M D'nin Ryzen üç üç bin yüz modelli işlemcisi, tamamen oyuna yönelik bir işlemcidir arkadaşlar. Gerçekten yani fiyatının, e, işlemcisi diyebilirim buna da, çok uygun gerçekten, yani fiyatına göre çok uygun diyebilirim. Ve bunun, e, fiyatı düşer mi bilmiyorum. Video içerisinde de hemen dolara bakalım arkadaşlar. Yani böyle video içerisinde bakınca daha iyi oluyor bizim için. Önceden baktığımızda işte artabiliyor veya çıkabiliyor. Evet, şu anda, e, yükselmiş mi bakalım hemen. Yani biraz yükselmiş sanırım. Bir önceki videoda kaçtı bilmiyorum ama şu anda yedi kırk üç gözüküyor. Bir önceki videoda yedi kırk dört müydü? Tam hatırlamıyorum ama öyle bir şeydi sanırım. Yani aynı bantta, fakat fiyatların fazla indiğini söyleyemem arkadaşlar. İndi bazıları ama fazla inmedi bence. Yani bence biraz daha indirim olmalı fiyatlarda. Yani bilmiyorum arkadaşlar, keşke istediğimiz gibi fiyatları görsek. Yani şu işlemci mesela yani dokuz yüz lira diyor. Mesela yedi yüz lira bandında görmek yani benim için normal olur. Öyle söyleyeyim sizlere. sekiz yüz lira hadi diyelim. Ama dokuz yüz lira olmaz yani, ne bileyim. Fazla geliyor gerçekten arkadaşlar.
Onun haricinde e, işlemciyle ilgili farklı bir önerim olmayacak arkadaşlar. Yani zaten ekran kartımız da buna denk bir şey. Öyle söyleyeyim sizlere. Ama ekran kartımız iyi olsaydı işlemciyi de önerirdim sizlere ama şu an bu sizin için yeterli olacaktır. Yani bu fiyat bandında da arkadaşlar yani yok, bundan iyisi yok, öyle söyleyeyim. Yani fiyatı biraz daha yükseltmeniz lazım iyisini arıyorsanız. Neyse arkadaşlar, bir sonraki parçamıza geçiyorum. Bir sonraki parçamız RAM'imiz. Evet arkadaşlar, RAM'imiz ADATA'nın. Evet, bir önceki videoda da fiyat aynıydı. Ben bu RAM'i değiştirebilirim, bakalım. Yani gene bir önceki videodaki RAM'i kullandım. Onun haricinde arkadaşlar bundan iki adet alabilirsiniz. Fakat bizim bütçemiz kısıtlı olduğu için bunu tercih ettik. Yani bir adet tercih ettik. Bundan iki adet de aldığınızda arkadaşlar yani yaklaşık altı yüz liraya yakın bir fiyat çıkacak. beş yüz seksen lira civarı bir şey olacak arkadaşlar. Ama dediğim gibi yani bu tamamen size kalmıştır. RAM'i on altı gigabayt yapmanıza gerek yok ama yaparsanız sizin için çok çok daha iyi olacaktır. Evet, buradan bu ne ya, gerçekten ben bunu iki adet falan sandım. Evet, orada bir adetmiş. Yani bazen fiyatları güncellemiyor olabilir arkadaşlar. Ondan ötürü fazla gözüküyordur. Yani bunun yorumlarına da gelecek olsak arkadaşlar zaten e, bir önceki videoda da göstermiştim. Genel olarak çok çok iyi yorum var diyebilirim. Ama kötü yorumlar da var. Bunlar da kargolardan ötürü oluyor genelde arkadaşlar. Yani üründen ötürü kötü yorum da geliyor tabii ki ama yani şöyle söyleyeyim sizlere, az geliyor arkadaşlar. Böyle yüksek puanlı ürünlerde kötü yorumlar genelde kargodan oluyor. Bunda puanı yüksek arkadaşlar, dört nokta beş. Dediğim gibi kargodandır ama tabii ki de bakmak lazım. Neyse arkadaşlar, ben bir sonraki parçamıza geçeyim. Bir sonraki parçamız S S D'miz. Evet arkadaşlar, S S D'miz SanDisk'in. Bu arada arkadaşlar yani ben e, anlamıyorum kendimi ya. Gerçekten böyle daha ayıkken e, video çekmek varken böyle tam uyuyacağım vakit, böyle tam uykum gelmiş böyle bayılacağım falan filan derken kalkıyorum video çekmeye. Gerçekten yani kendimi de anlayamıyorum bazen. Artık alıştım arkadaşlar ya. Gece böyle var ya, yani büyük ihtimal ben YouTuber'lığı bıraksam bile geceleri uyanacağım video çekmek için falan filan. Yani zor atlatırım arkadaşlar bu travmayı. Yaklaşık bir yıldır yani bir yıldır arkadaşlar her gün gece video çekiyorum. Her gün gece video editliyorum ve yani bir süre e, her gün video attım. Bir süre günde iki video attım. Ve çok uzun süredir de haftada üç gün video atıyorum. E, Salı günleri, Cuma günleri ve pazar günleri. Yani arkadaşlar e, bazen yoruyor ya, ne yalan söyleyeyim. İlkten yapınca böyle çok hevesli oluyor insan ama sonradan yoruluyor. Ya dediğim gibi benim için bir hobi olduğu için arkadaşlar ama yani yapmaya devam edeceğim bir şekilde. Tabii ki de bir ara verebilirim, stok yapıp bilmiyorum. Yani duruma göre ona da karar vereceğiz. Neyse arkadaşlar, bir sonraki parçama geçeyim ben. Bir sonraki parçamız ekran kartımız. Evet arkadaşlar, ekran kartımız ASRock'un. Hemen listeye bir bakıyorum. Evet, fiyat oynadı mı diye bir bakacaktım. Evet, oynamamış. R X beş yüz seksen sekiz gigabayt modelli ekran kartı arkadaşlar. Bizim işimizi gene görebilecek bir ekran kartıdır. Onun haricinde e, şunu da söyleyeyim, gene bir önceki yorumda e, böyle bir şey gelmişti. Bir önceki videonun yorumunda doğrusu. İşte abi hani internet geldi, yayın açmıyor musun falan filan böyle bir e, yorum geldi.
Şimdi bu yoruma cevaben olarak e, kardeşim, yani hat değerlerimde download hızını çok doğru alıyorum fakat upload hızı iki megabit hala, yani o kadar kayıt açtık, oluşturduk, hala dönüş yok. Yani işte ilgileniyoruz, ilgileniyoruz. Ya buraya bir ekip gelmesi lazım tekrardan Türk Telekom tarafından. Çünkü ben e, Türk Telekom ekibinin geldiğinde e, böyle ellerinde makine oluyor biliyorsunuz arkadaşlar. İşte bizim hat kablosuna böyle e, çekilmiş kabloya e, geldi, bir test yaptı. İşte bağladı direkt. otuz beşe otuz beş alınıyordu yani, gördü. Ben de ilkten otuz beş paketli kullanıyordum ki benim hattım e, seksen iki megabit destekliyor. İlkten otuz beşte bir kullanayım bakayım dedim. Ona göre işte çıkartırım dedim paketi yukarı. Fakat yani şu anda çok e, mağdurum, öyle söyleyeyim sana kardeşim. O yorumu atan kardeşime ve bu sorunun cevabını merak eden kardeşlerime söylüyorum. Yani bu e, upload hızını üçün üstüne çıkardığımızda e, direkt yayın açacağız. Şu anda üçe çok yakın. Yani iki nokta iki falan filan oluyor. üçün üstüne çıktan yani en azından YouTube'da bir yayın açacağız. Öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Ya kamera konusuna da gelince yani bilmiyorum ya, hiçbir yerden bir gelirimiz yok, bir şeyimiz yok. Yani onu da nasıl alırım bilmiyorum. Artık üyeliklerden mi bir şeyden gelirse inşallah alacağız. Gelmezse de kendi imkanlarımızla bakmaya çalışırız arkadaşlar. Onun haricinde sistemi de yenilediğim için biraz da nakide ihtiyacım var. Onun ötürü yani bu kamera işine de fazla girmek istemiyorum arkadaşlar. Bu soruları da cevapladım. Ee, ekran kartımızda zaten sizlere söyledim arkadaşlar. Bütün oyunları bize ultra grafikte açabilecektir. Onun haricinde yani şu anda orta sınıf e, diyebilirim bu ekran kartına. Yani orta sınıf arkadaşlar, şu anda daha bunun da altları var yani R X beş yüz seksen orta sınıf bir ekran kartıdır bence. Ama zamanla düşecektir. Bu konuda da bilginiz olsun. Neyse arkadaşlar, bir sonraki ve son parçamıza geçiyorum. Son parçamız aslında tamamen tercihe yöneliktir. Biz sadece e, bunu sizlere göstermelik yapıyoruz. Evet arkadaşlar, Power Boost'un şimdi bunu almak zorunda değilsiniz. Ben sadece bunu sizlere gösteriyorum. Sistemin fiyatı dört bin dört yüz lira arkadaşlar. Bununla birlikte yani beş yüz elli liralık gibi bir ücretiniz var. Yani fiyatınız var. Ya beş yüz elli liraya yüz lira daha katarsanız işte güç kaynağını ayrı ve kasayı ayrı alabilirsiniz arkadaşlar. Yani dört bin altı yüz liraya işte kasa ve güç kaynağı ayrı seksen plus işte mesh bir kasa beraber alabilirsiniz. Açıklamaya da link ekleyeceğim ekstra olaraktan bu önerilerimizi, yani işte seksen plus önerimiz şudur kardeşim veya kasa önerimiz şudur diye. Ben sadece video esnasında şöyle kısa olsun diye sizler için seçtim arkadaşlar. Ayrıca monitör önerimiz yok. Bunu söyleyeyim yani bu videoluk monitör önerimiz yok. Bilginiz olsun. Monitör önermeyi de pek düşünmüyorum bu aralar, yani gerçekten çok tepki geliyor monitör önerilerime. Bilmiyorum neden ama ben yani kendi monitörümü kendim araştırdım, kendim aldım. Çok da memnunum yani, iyi ki almışım diyorum. Evet arkadaşlar, e, videoyu sonlandırmıştım fakat oraya ben keseceğim, yorumlarınızı okuyacaktım. Şimdi arkadaşlar e, yorumlarınızı tek tek bakacağım. Yani kötü yorum yazan var mı yok mu bilmiyorum ama inşallah denk gelmez. Evet, e, Gamefort e, ilk demiş kardeşim, ilksin, teşekkür ederim yorumun için, desteğin için.
Mehmet P V P Metin ikincisin kardeşim herhalde. Adamsın, teşekkür ediyorum. Biz Tracy ilk demiş. Üçünüz de ilksiniz kardeşim benim gönlümde. Volunteer ikinci yorum ikinci beğeni demiş. Kardeşim hem birinci oluyorsun hem ikinci oluyorsun. Vallahi bütün sıralar sende aslında. Evet, Ali Akıncı kardeşim Ü harfiyle bir yorum kullanmış. Teşekkür ederiz yorumu için. Evet, bildirime geldim koştum demiş kardeşim, çok teşekkür ederim desteğin için. Konuşamıyorum ya gerçekten şu anda gece gece sıkıntı. Arda Paşa Üzüncü kardeşim ilk yazmışsın ama ilk değilsin ama yani yorumun için çok teşekkür ederim. Bazen şey oluyor ya, yorumları görmüyorsunuz biliyorum, yorumlar böyle direkt güncellenmiyor. İşte yorum attığınızda sanki ilk sizin yorum gelmiş gibi gözüküyor olabiliyor bazı yorumlarda. Ondandır. Ama kardeşim adamsın, yorumu için de çok çok teşekkür ederim. Evet, e, şimdi tabii ki de e, üç bin dört yüz iki bin dört yüze kullanmış. Tabii ki olur yani kardeşim, olur. Abi şu mesela monitör sistem gelsin. Tamamdır kardeşim, ayarlayacağız bunu. Bunu ben Zahir'e söylerim. Bunu ayarlar. AliExpress konu olunca direkt Zahir'e yönlendiriyoruz. Abi lütfen yorumumu okur musun? Okudum kardeşim diye yorum atmıştım. Ee, Halil İbrahim Selçuk'a kardeşim yorumun için çok çok da teşekkür ediyorum. Sana Kazım Ateş kalp atmış. Kralsın kardeşim. Alkın video atmış. İzlemez miyim? Bazı oyun kardeşim teşekkür ederim. Cansın diyorum. Ahmet Koçer baba mükemmelsin. Baba sen de mükemmelsin ya kardeşim, adamsın. Yeni internet hayırlı olsun. İnternet hızları ne? doksan sekiz megabit yazmış kardeşim. Keşke benim de öyle bir hızım olsa. Ee, video içerisinde bahsetmiştim ama işte şey alıyorum. Şu anda otuz üçe iki alıyorum. iki nokta iki alıyorum. Yani benim için yeterli değil şahsen. Dediğim gibi yani benim için bir üçün üzerinde olması lazım. En azından YouTube'da bir, e, bir yayın açmak istiyorsak üçün üzerinde olması lazım. Ama değil işte, onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Ekran kartı yok demiş. A P U işlemci. Aynen, güzel bir cevap. Şimdi kardeşim böyle çok detaylı sorulara bakamayacağım. Kusura bakmayın. Evet, bunları hızlı hızlı geçiyorum. Evet, üç aylık garantisi varmış, ekran kartı alınır mı diyor. E, araştırmamız lazım kardeşim. Yani bakman lazım onu detaylıca. Ahmet Selahattin Öztürk, geciktik abi başaramadık falan filan. Reis bu arada seviliyorsun, böyle devam. Kardeşim cansın, teşekkür ediyorum. Adamsın diyorum. Evet, bilgisayar aldığımda YouTube kanalımda senin reklamını yapacağım. Karışık oyuncu kardeşim teşekkür ederim. Adamsın. Yap veya yapma, cansın kardeşimsin her daim. Ee, ekran kartı nerede? A P U işlemci kardeşim. Ondan ötürü ekran kartı yok. Bilgin olsun. S S D kronik sorunu, kasa kötü. Bu arada o fiyat daha iyisi var. Olabilir Emin kardeşim. Ee, önerini de link şeklinde yaparsan çok daha iyi olur. Açıklamaya eklerim direkt. Yani bir şeyin iyisini bulduğunda direkt bana link de atabilirsin kardeşim. Ulaşabilirsin bana veya Discord'dan da yazabilirsin. Onun haricinde abi ekran kartı yok yorumları arttı. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani bunları ben aslında her videoda söylemem lazım ama neyse. Bir sonraki videolarda bakacağız artık. Neyse arkadaşlar.
Ee, yorumlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Bana destek oluyorsunuz. Yani destekten ziyade arkadaşlar şurada bir aile ortamı oluyor en azından, öyle söyleyeyim. Yani böyle yalandan söylemiyorum arkadaşlar. Gerçekten yani şuna devam ediyorsam sizler için devam ediyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar aylardır aynı abonedeyim. Aylardır yani dört bine bir çıktım, dört binde kaldım. Yani ne bir artımız oluyor ne bir eksimiz oluyordur belki ama artımız olmuyor arkadaşlar. Uçmuyoruz yani, her zaman olduğumuz yerde sayıyoruz. Ama şu destekler için biz her zaman devam edeceğiz. Bilginiz olsun. Şurada beni aylardır takip eden, bana destek veren kardeşlerim var. Ya bu yorum atmayıp da çok destek verenler var. Şu an yorumları yok burada. Onlar için her zaman devam ediyoruz. Neyse arkadaşlar, videomuzu kapatayım. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.